Merhaba arkadaşlar. dokuzuncu örnekten devam edeceğiz şimdi. dokuzuncu örnekte kullanıcıdan alınan metnin kaç kez tekrarlanacağını yine kullanıcıdan aldıktan sonra alt alta yazan e, programı göreceğiz şimdi. Şunları silelim. E, metin olduğu için bir string atamamız lazım. String metin diyelim buna. Ve e, kullanıcıdan metin girmesini isteyeceğiz şimdi. Küçüktür, küçüktür. İki tırnak açtıktan sonra e, metin giriniz diyelim. Bundan sonra e, cin ile bunu e, ekranda göstereceğiz. Bunları büyüktür yapacağız. Buraya metin diyeceğiz. Şimdi e, kaç kez tekrarlanacağını yine e, kullanıcıya soracağız. Bunun için bir değişken atamamız lazım. Bu da e, tekrar olsun. Ve kaç kez tekrarlanacağını soralım şimdi. Yine cout'la yapacağız bunu. Ve e, cin'le gene klavyeden atadığımız değerleri değişkenlere göndereceğiz. Burada da e, tekrar olacak. Şimdi bunu yaptıktan sonra e, kaç kez tekrarlanacağını e, yazacağı için bize burada bir for kullanmamız lazım. For'umuzu yazalım şimdi. E, değişkenimizi de atayalım içinde. Bu birden başlasın ve i küçük tekrar olana kadar devam etsin. Ve i'miz birer birer e, artsın. İçine de e, cout'la e, yazılan metni buraya yazdıracağız. Ama ben e, aralarında boşluk bırakmak istiyorum. Ama e, örnekte galiba alt alta yazın demişti. Evet, alt altaymış. Onu da böyle yapalım. O zaman değişkenimizi atadıktan sonra iki küçük işareti daha koyarak endl ile yaparız herhalde. Sonra da return sıfır ekleyeceğiz. Bir çalıştıralım beraber. Bir metin giriniz diyor. Kaç kez tekrarlansın? altı defa. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş defa oldu. Sıfırdan başlatacağız galiba. Bir daha deneyelim. altı defa. Evet, altı defa tekrarladı arkadaşlar. Kodlarımız bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.